Merhaba hanımlar, bugün size çatlak kurabiye tarifiyle geldim. Malzeme az ama sonuç muhteşem. Öncelikle sıvı yağ, şeker ve kakaomuzu ekleyerek bir güzel çırpıyoruz. Bu arada masamda bir tane yumurta hırsızı var. Yumurtamın bir tanesini kızım çalmış ama ben hiç fark etmemişim. Diğerini almaya çalışıyordu, o an anladım. Evet, malzemelerimizi iyice çırpınca yumurtalarımızı teker teker ekleyip çırpıyoruz. Evet, ikinci yumurtamı da ekleyip iyice çırpıyorum. Evet, unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edelim. Kızım da unu katarken bana yardımcı oldu. Evet, artık çırpıcıyla karıştırmak için bir hayli yoğun. O yüzden spatula ile karıştırmaya geçiyorum. Karıştırdıkça unumuz diğer malzemelere karıştıkça çok güzel kıvamlı, aynı dondurma kıvamında bir karışım elde ediyoruz. Gözünüze ve elinize sanki çok cıvıkmış gibi gelebilir ama asla un eklemeyelim. Hamurumuzu buzdolabında iki saat bekletiyoruz. iki saat buzdolabında beklettiğimiz hamurumuzu çıkartalım ve ceviz tanesi büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Pudra şekerine bulayıp tepsime diziyorum. Evet, bütün hamurları aynı şekilde tekrarlayarak tepsime dizdim ve yüz yetmiş derecede ısıtılmış fanlı ayardaki fırında on beş dakika pişirdim. Kurabiyelerimiz fırından çıkınca gayet yumuşak oluyor ama ılı-, ılıdıkça kendi formunu kazanıyor. Evet, kurabiyelerim artık fırına gitmek için hazırlar. Bu tarifle tam on sekiz adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerim artık olmak üzere, fırından çıkarıyorum ve ılımaları için bekletiyorum. Çok az malzemeyle çok zahmetsiz ve enfes bir kurabiye elde ettik. Hepinize tavsiye ederim. Ben kurabiyelerimin yanında bir de sade kahve yaptım ve afiyetle yedik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.